Peki bu duygular bu kadar önemliyken nasıl oldu da kötü olarak damgalandı? İşte burada kişisel gelişimin karanlık yüzü devreye giriyor. Modern dünya aslında elimizde var olan şeyleri alıp bize daha sonra satabilmek için muazzam bir sistem kurdu. Eskiden şalvar giyer gezerlerdi ve bu gericilik olarak algılandı. Köy kahvaltıları yıllar boyu kötülendi. Şark köşeleri geri kalmışlık simgesi olarak kullanıldı. Ancak gelin görün ki modern dünyada şalvar moda oldu. Köy kahvaltısına binlerce lira para verdik. Şark köşesine gidebilmek için yer ayırtmak zorunda kaldık. Aynı durumu modern dünya duygularımız, düşüncelerimiz ve yapımız üzerinde de kullanıyor. Bizim aslında sahip olduğumuz zaten şeyleri bizden aldı ve bize geri satabilmek için bunu kullandı. Aslında bize mutluluk satmaya çalıştılar. Gelin burayı da açayım sizin için. Modern dünya negatif enerjileri bir düşman olarak bizlere göstermeye başladı. Çünkü mutsuzluğun alıcısı yoktu. Ama mutluluğun alıcısı çoktu. Herhangi bir hata veya mutsuzlukta doğanıza aykırı olarak her şeyin sorumlusu kendiniz olarak gördünüz. Ve bu da dengenizi bozdu. Dengenizin bozulmasıyla birlikte mutluluk ihtiyacı doğdu içinizde. Ve işte şu aşamadan sonra mutluluk satın almanız gerekiyor. Ve bunun için de pozitif kalmanız empoze edildi.